Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Draki'den çıktık. üç Draki yaptık ama herhangi bir drop'umuz yok arkadaşlar. Şunu da çöpe atalım, üstümüze yer kaplamasın. Kaç tane görev potu kaldı üzerimizde sadece. Moradon'a geçiyorum. Buradaki arkadaşımızın pazarından iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Arkadaşlar şu potları çöpe atacağım. İşime yaramıyor. Bunları da atacağım. Bu arkadaşın son M D'sini de çektim. Bu şekilde üzerinde on dört tane M D oldu arkadaşlar. on iki tanesini pazardan çektim. sekiz yüz doksan K'dan toplamda on M altı yüz seksen K para verdik arkadaşlar. Ben şimdi hemen hızlıca bunları artı üçe basacağım. otuz bir adet kağıt almıştık. Toplam on dört M D'miz vardı. İkişer kez bastığımız için hepsini yirmi sekiz, üç tane kağıt elimize kaldı arkadaşlar. Ben şöyle üç tanesini artı dörde basacağım. Siz de göreceksiniz yüzde seksen ihtimalle bir tanesini kaybedeceğiz bu arkadaşların. Yani gelirse üçü de şaşarım. Ama şaşkınım arkadaşlar, gerçekten bir tanesinin yanmasını cidden bekliyordum. Şimdi otuz bir tane daha kağıt aldım. Hemen hızlıca relok atıp tekrar geliyorum. Tekrardan oyuna giriş yaptım arkadaşlar. Kağıtlar da üzerimde zaten hazır. Hemen şöyle anvili yormayacak bir kıvamı alayım. Direkt artı dörtten devam ediyorum. Artı dörtte slot seçmeyeceğim. Direkt basacağım arkadaşlar. Artı beşten sonra düşünüyorum slot seçme işini. Hızlıca basıyorum. Şurada küçük bir roller coaster yaptık.
Şu anda hepsini artı dörde tamamladık arkadaşlar. Bunların şimdi benim kafamda bir sıralaması var. İşte totem dersiniz ne dersiniz bilmiyorum arkadaşlar ama bunların sırasının bu şekilde durması lazım diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bu da bir totem benim için. Şimdi yedi, on iki tane artı dörde M D'miz geçti. yirmi tane basma hakkımız var. Ben buradan devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar direkt. Hızlıca basacağım. Kaybettiğimiz anda, daha doğrusu hani yaktığımız anda, yaktığımızı da gördüğümüz anda bekleyeceğim. Bir diğerini göndereceğim. Geçerse geçtiğini gördüğüm anda anvil'i kapatıp tekrar açacağım arkadaşlar. Şu an emin olamadığım için bekliyorum. Geçmiş. Bu da geçti. Bunu kaybettik arkadaşlar. Bunu da kaybettik. Evet, son M D'mizi de artı beşe gönderiyorum. dört, sekiz, tam sekiz tane kağıdımız var. Yanıp yanmadığından emin olamadım. Evet arkadaşlar, bize dokuz tane kağıt lazım ama sekiz tane kaldı üzerimizde. Buraya dokuz tane kağıt lazım. Bir tanesi askıda kalacak. Ben bunun kalmasını istemiyorum. Bir kere de aradan çıkartmak istiyorum. O yüzden tekrardan relok atacağım müsaadenizle. Bir tane daha kağıt alıyorum. Bu arada arkadaşlar iki kere otuz bir, bir kere de bir tane kağıt aldık arkadaşlar. Bunu da haneye ekliyorum hemen. Tekrardan anvilin başına geldim relok atıp arkadaşlar. Şöyle bir hesabımız var. Ben kısaca size özetleyeyim. on M altı yüz seksen K aldığımız M D'lere verdik arkadaşlar. altı M düzeltiyorum. altı M altı yüz on beş K kağıtlara verdik arkadaşlar. iki adet de kendi M D'miz vardı. Bunları da aldığım fiyattan bu hesabın içine ekleyeceğim. Yani bir M yedi yüz seksen K olarak ekliyorum. Toplamda arkadaşlar bu envanterin bize bedeli on dokuz M yetmiş beş K oldu. Biz buna on dokuz M desek bizim buradan yaklaşık beş adet artı altı M D almamız lazım. Payımızı çıkartabilmemiz için. Bu da biraz zor olacaktır sanırım. Şu şekilde hemen bir boylarına bakayım arkadaşlarım. üç M yedi yüz K, üç M yedi yüz K. Evet, üç M yedi yüz K arkadaşlar geneli. Ufaktan bir de seline bakabilirsek çok iyi olur. Net bilgi vermek açısından. Şurada satan bir arkadaşımız var. Sanırım mage olan. Evet, bu mage arkadaş sanırım. Evet, dört M üç yüz doksan K'dan satıyormuş kendisi. Büyük ihtimalle biz de pazara koysak dört M iki yüz elli K civarından satabiliriz. Bu bağlamda bizim en az dört beş tane basmamız gerekiyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Bakalım şansımızı deneyelim. Basmaya başlıyorum arkadaşlar. İlk M D'miz artı altı oldu. İkinci M D'miz artı altı oldu. Üçüncüyü de gönderdim. Bu yanda arkadaşlar yandığı için biraz bekleyeceğim.
Üst üste ikinci M D'mizi de yaktık. Üçüncüsü gelecektir umuduyla basıyoruz. Bunu da yaktık arkadaşlar. Dördüncüyü basıyorum. Bunu da yaktık arkadaşlar. Üst üste dört M D yaktık. Beşinciyi de yaktık arkadaşlar. Altıncısını artı yedi olarak deneyeceğim. Onu da yaktık arkadaşlar. Evet, bu şekilde ilerlerken envanterimizde M D bırakmadık yine arkadaşlar. Bu çar item basmıyor. Anlayamadım. Neden böyle bilmiyorum. Üst üste dört tane, beş tane, altı tane itemi çok hızlı bir şekilde yakıyor arkadaşlar karakter. Hani çözmüş değilim. Bunu da artı yediye göndereceğim arkadaşlar. Battı balık yan gider ya da zararın neresinden dönersek kârdır mantalitesini düşünüyorum. Sanırım bunu da yaktık. Şurada bir tane kırmızı var. Evet, o bizimmiş. Bu geçer inşallah deyip basıyorum ama bunu da yaktık arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz üzere on dört tane artı bir M D'den üç tane artı altı basabildik arkadaşlar. Sadece üç tane artı altı basabildik. bir, iki, üç görüyorsunuz. Bu üçünü de artı yediye yaktık. Upgrade pişmanlıktır kamu spotunu yine gerçekleştirmiş olduk. Siz basmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arkadaştan iki adet Raptor alıyorum. Artı bir. Hemen şuradan geriye çekiliyorum. Bu arkadaş da uygunsa diyecektim de bu yetmiş sekiz K arkadaşlar. Buna bu kadar para vermeyin. Siz de bazı arkadaşlar halk tabiriyle kazıkçı. Bunun bir fiyatı var arkadaşlar. Bazı arkadaşlar çok abartıyorlar bu fiyatı. Hani yanı başında adam burada seksen dokuz K'ya koymuş bakın. Bakın seksen yedi K. Bu arkadaş gidiyor orada yüz on beş K'ya koyuyor. Zaten çoğu arkadaşımız da pazar S C olduğu için bunun çok da bir önemi kalmıyor ama ne amaçla konuluyor bilmiyorum. Hani diğerleri satılsın diye mi? Ben de bir netliği yok hala. Geldim şimdi anvilin başındayım. İlk Raptor'u artı ikiye gönderdim. İkinciyi de gönderdim. İkisi de geçti. Hemen şuradan iki adet buz alıyorum. Artı üç yapmam gerekiyor. Artı üç birinci Raptor. İkinci Raptor'da artı üç. Bu arada sadece beş dört tane buz param var. Yani artı beş tane yapabilirim sanırım. iki tane kağıt aldım. Artı dörde hızlıca vurdum. Birincisi geçti. İkincisi de geçti arkadaşlar. İki tane artı dört Raptor'umuz var. Bunlar bu şekilde satılır mı acaba? Şimdi düşünüyorum arkadaşlar. üç tane busla bu basıldığına göre yedi buçuk M. Raptor'da sekiz buçuk M olduğuna göre on altı M gibi bir miktar yapar. on altı on altı ikisi otuz iki M para yapar arkadaşlar. Hani bunu basmada aldığımız riski de üzerine eklersek kırk M'e gitse, yani yirmişer M'den bunları satabilsek artı beşin artı altısına da bakmak lazım. Ben hemen şöyle küçük bir pazar yoklaması yapayım arkadaşlar. Artı altı Raptor'un bayı kırk M'miş. Sanırım gitmez arkadaşlar. Ben şuradan iki tane daha kağıt alayım hemen. Yakmalık falan yok arkadaşlarım. Direkt siyatsızlaştığım anda bastım. Bu slotta gönderiyorum. Bu geçti arkadaşlar. Geldim buradan hemen bir adet daha buz aldım. Hiç yakmalık falan yakacak durumum yok. O yüzden biraz anvil'e bakacağım. Orta slotta artı altıya göndereceğim. Bir arkadaşımızın bir iki item yakmasını bekleyeceğim.
Bu şekilde gönderdim arkadaşlar. Anvil'de hiç kırmızı göremedim. Artı altı Raptor'umuzu aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Bayağı bir riskliydi. Şöyle bastığımıza dair arkadaşlar sayfamız da burada. Bakalım ne kadar harcamışız arkadaşlar. Ben şöyle küçük bir hesabını yapayım hemen. Ben hesabını yaptım arkadaşlar. iki tane Raptor, iki, dört, altı, yedi tane buz, iki tane de High Class basmalık kağıdıyla beraber arkadaşlar. Toplamda masrafımız yirmi dört M beş yüz K Raptor'u basarken ki. Şu an hemen bir baylarına bakayım sizinle beraber arkadaşlar. Bir seline bakalım önce. kırk beş M yazan arkadaşlarımız var. Şöyle hızlıca bir bakayım. kırk sekiz M yazan arkadaşlar da var. Farklı bir durum söz konusu arkadaşlar galiba. Çok fazla anlayamadım ama, e, kırk M civarı buyu var ama kırk sekiz M civarı bir seli var arkadaşlar. Bir ben acilcilere bir sorayım. Uygun bir fiyat veren olursa hemen satalım. Birkaç acilci arkadaşa sordum. Bir tane arkadaşımız dönüş yaptı. Birkaç arkadaşımız da olumsuz dönüş yaptılar. Bu arkadaşıma vereceğim. Trade attım. Artı altı Raptor'u otuz dokuz M karşılığında bu arkadaşımıza teslim ediyorum. Hayrını görsün. Evet arkadaşlar, bugünkü farmımız kısa yoldan on beş M oldu. on beş M farm yap. Sabahtan akşama kadar harfi kesmedik. Raven dönmedik. Çile çekmedik. Repair'e gitmedik. on beş M farmımızı attık. Oturduk. Tabi her gün olmaz bu. Şimdi arkadaşlar bankamızda altı tane kırdırmalık şelimiz vardı. Son olarak bunları da kıralım. Tabii ki deko ya da başka bir şey beklemiyorum. üç tane de Goblin kafalık atması biraz manidar geldi arkadaşlar bana. Evet, Life Crystal aldık. U T C açılınca gireriz arkadaşlar. Buradan da bir şey alamadık. Sağlık olsun. Aklımda birkaç tane fikir var arkadaşlar. Onları gerçekleştiririz inşallah. Oyuna giriyorum arkadaşlar. Size göstermek istediğim bir şey var. Gördüğünüz üzere bir adet karakterimiz yetmiş. Ana oyun karakterimiz yetmiş dört. Bir tane daha Draki karakterimiz var. O da yetmiş üç level oldu arkadaşlar. Yani bunlar benim beş altı günümü aldılar. Ama artık tek çarla değil, üç çarla Draki yapacağız. Aslında pek bir şey vermiyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi geldik arkadaşlar. Son bu yirmi beşinci event eşyasını alıyoruz. Minerva Helmet. Bugün alabilirsek iyi olacak. Niye böyle süre bekletiyor hala anlamış değilim. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bunu kırdıracağız arkadaşlar. M S'e geldik arkadaşlar. Burada Minerva'mızı kırdıracağız. Helmetimizi. Arkadaşlar iki seçeneğimiz var. Exp almayacağız zaten. Defans ya da H P. Ben defans almayı her zaman tercih ediyorum. Herkesin tercihi tabii farklı olabilir. Benim için yirmi defans yüz candan her zaman için önemlidir arkadaşlar. Bu şekilde perimiz, perimizin de dört günü kaldı.
Bitmek üzere. Helmetimizin otuz günü var arkadaşlar. Premium'umuzu da birkaç gün içerisinde yenileyeceğiz. Ben şöyle biraz pazara bakayım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi envanterimden de göreceğiniz üzere bayağı bir doldu arkadaşlar. Bunları biliyorsunuz event'tan aldıydık. Bayağı bayağı bunlar üzerimizde yer kaplıyor. Şu an hani kırdıramıyoruz, kullanamıyoruz. İki tane security token. Bunları arkadaşlar N T T sitesi üzerinden sahip olabiliyorsunuz. Karakterinizle sosyal birleştirme arasında oyun hizmetleri kısmında bir alan var. Orada yapmanız gereken şeyleri yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar tabii neler diye soracak olabilirsiniz. S M S doğrulama, O T P kurma, güvenlik anahtarı, V I P kasa anahtarı gibi seçenekleri yaparak bu security tokenları elde edebiliyorsunuz. Ben şimdi iki tanesini aldım arkadaşlar bunların. Bunların karşılığında burada iki token karşılığında gördüğünüz gibi Magic Bag otuz günlük veriyor arkadaşlar. Magic Bag'imizi de aldık. Şimdi bu Magic Bag'i kırdıracağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yani burayı komple doldurabileceğiz arkadaşlar. Envanterimizde yer açılmış olacak. Hemen Magic Bag'imizi de kırdıralım. Magic Bag'imizi de kırdırdık. Şu şekilde takalım. Hayırlı uğurlu olsun. Bu Swift S C'leri ilk öncelikle koyayım. Alt tarafı dolduralım. Kanatlarımızı koyalım. Aslında Priest'iz biz. üç yüz elli A C ihtiyacımız yok ama olsun dursun. Şimdilik bu şekilde arkadaşlar. Bunları Magic Bag'imize koydum. Bunları da üzerimizde taşırız. Bir de H P set basmayı düşünüyorum. Artı yedi. Artı sekiz yapamadık üzerimizdeki arkadaşlar. Çok da acelesi olduğunu düşünmüyorum. on beş S T R oynatacak. Tabi bu bizim atak açısından ilerlememizi sağlayacaktır ama şu an benim için maliyeti çok yüksek arkadaşlar. Elimizdeki silahı bir tamamlayalım. Ondan sonra artı sekiz S T R set ve artı yedi H P set yapmayı düşünüyorum. Artı yedi H P set için de artı yedi S T R seti satmam yeterli olacaktır. Ben bir farm slotu bulabilirsem arkadaşlar ya da bir görev slotu tekrardan kayda gireceğim. Arkadaşlar üç Draki hakkımızı tamamladık. iki tane çöp çitin aldık. Görevlerimizi verdik.
Arkadaşlar üç Draki hakkımızı bitirdik. iki tane Weapon Breaker, beş adet kırdırmalık shell, bir adet de Barrier Draki Box aldık. Görevlerimizi teslim edelim. Bence güzel droplar. Diğer karakterlere geçeceğim arkadaşlar. Onlarda da herhangi bir drop olursa tekrar kayda girerim. Arkadaşlar bu karakterimizde de üç Draki hakkımızı tamamladık. Toplamda bir kırdırmalık shell, iki tane de Weapon Breaker aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Çok iyi gidiyoruz. Son karakterimize geçiyorum ben. Drop alırsak ben yine kayda girerim arkadaşlar. Üçüncü karakterimize geldik arkadaşlar. İlk hakkımızdan üç tane kırdırmalık shell'le bir tane Commander Badge aldık. İlk boss'u biraz kesebiliyorum arkadaşlar. Bazen girip kesiyorum ondan. Ondan attı bunu da arkadaşlar. Şimdi diğer haklarına geçiyorum bu karakterimizin. Herhangi bir drop veya bir durum olursa tekrardan kayda girerim.
Arkadaşlar bu bölümü de burada noktalayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.